Evet, bu kelimemiz guilty as sin. Şöyle de kullanılıyor. As guilty as sin. Yani as guilty as. Bir günah kadar. Günahlar nedir? Sin. Kesindir onun hani suç olduğu, yani kötü bir şey olduğu. Sin günah demek. As guilty as, yani günah kadar suçlu. Kesin, completely, tamamen suçlu demek istiyor. Dediğimiz gibi as guilty as'dir kalıp ama o as düşüyor. Guilty as sin diyoruz, tamam mı? Guilty as sin. Bunu nasıl kullanılıyorlar? Bakalım.
Challenge their admission into evidence because he wrote them to himself.
Evet.
I know we're never supposed to say our clients are guilty, but hey, not my client anymore. He's guilty as sin.
He's guilty as sin. He's guilty as sin. Yani bir günah kadar suçlu. Kesinlikle suçlu. Bunun başka bir şeyini bir şey yapamayız. Hani elimizden bir şey gelmez gibi.